Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Turan Başkal. Annemin yeni aldığı arabayı tanıtacağım size. Arabamız Peugeot iki yüz yedi iki bin yedi model. Manuel vites, güzel bir araba. bir dört motorlu. Güzel bir araba. Şöyle içini göstereyim size. İçi şöyle güzel, iyi, sık bir araba. Temiz kullanılması, temiz kullanılması bir araba. Biz bu arabanın kilometresini söyleyeyim size. yüz yirmi sekiz, yüz yirmi sekiz bin üç yüz otuz dokuz kilometre şu anda. Güzel bir araba. Seviyoruz. İnşallah güzel günlerde güle güle kullanırız biz de. Arabamızın içi böyle. Böyle. Manuel vites. Ön camlar otomatik. Şuradan gösteremeyebilirim. Kusura bakmayın. Evet, gösteriyorum. Ön camlar otomatik, arka camlar manuel. Güzel bir araba. Biz bunu seve seve kullanmaya başladık. İnşallah uzun ömürler boyunca, yani uzun bir süre güzel günlerde mutlu şekilde kullanırız inşallah. Amin. Hepinizin aminlerinizi, dualarınızı bekliyorum arkadaşlar. Arabamız böyleydi. Kapatıyorum videoyu arkadaşlar. İyi günler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Güzel günlerde kullanacağız inşallah bu arabayı. Kendinize iyi bakın.